Hoca hiç üşenmemiş davetiye yazmış. Behlül Haznedar da derse gelsin diye. Üstünü de kırmızı mumla mühürlemiş.
İnanmıyorum sana.
Ha bir de içinde lütfen cevap verin kısmı var. <laughs> Neyse ben de aradım hocayı. Yarın maçım var. Öbür gün dersinize katılacağım efendim dedim. <laughs>
Utanmadan nasıl anlatıyor bak.
Ya halacığım kaç yıl önceydi.
Okul bu yüzden bitmedi hala.
Ama bu sene bitecek. Kesin.
Seni çok hırslı gördüm.
Artık öyleyim.
Müsaadenizle ben yatıyorum. İyi geceler.
İyi geceler, iyi uykular.
İyi geceler Matmazel.
Tu vas au lit, n'est-ce pas?
Oui, dans cinq minutes.
İyi geceler matmazel.
İyi geceler Behlül.
Benim atlara bakmam lazım. Biri hamile. Behlülcüm, sen de benimle gelir misin?
Tabii.
Sen yatarsın herhalde biz dönene kadar.
Yatarım evet.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Seninle yalnız kalıp konuşmak istedim.
Farkındayım hala.
Geldi Matmazel, görüyor musunuz?
Aa.
Benim için geldi.
Dur dur, düşeceğiz ikimiz de.
Benim için geldi. Beni görmek için.
Hı hı.
Çok mutluyum.
Sen mutlu olduğun için ben de çok mutluyum.
Bugüne kadar hep bu konudan uzak durmaya çalıştım. Ama artık bir Nihal ve Behlül gerçeği var. Bunu kabul etmek lazım.
Öyle görünüyor.
Adnan'la konuştuğunda Nihal'le henüz konuşmamıştın. Sonra konuşulmuş sanıyorum.
Tam olarak olmasa da
Korkularını anlıyorum. Duygularınla mücadele ediyorsun. Nihal'e bir yanlış yaparsan onu tamamen kaybedeceğini düşünüyorsun.
kesinlikle bu. Kesinlikle.
Onu üzersen amcanı da üzersin, beni de.
Evet, bunların hepsini biliyorum.
O zaman üzmeyeceksin. Buraya gelmekle Nihal'e bir adım daha atmış oldun. Nihal artık bundan sonraki adımı bekleyecektir Behlül. Geriye bir adım değil. İkiniz için de her şeyin çok iyi olmasını istiyorum. Hayırlısı neyse o olsun. Hadi gel şimdi atlara bakalım.
Efendim Firdevs Hanım.
Bu gece uyumayacağını tahmin ettim. Onun için arıyorum.
Uyuyabileceğimi de sanmıyorum.
Yanında mı?
Hayır. Halamla atlara bakmaya gittiler şimdi.
E anlat.
<laughs> Ne anlatayım? Birdenbire geldi işte. Görünce şoke oldum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.